Evet dostlar, herkese selamlar. Bugünkü işimi bitirdim. Şimdi yavaştan eve doğru yol alacağım. Hadi bismillah. Şu an göl başındayım. Buradan Mamak'a doğru yola koyulalım. Haydi bismillah. Otobandan mı gitsem, şehir içinden mi gitsem? Çevre yolundan gitmek daha mantıklı duruyor şu an için. Hiç şehir içi trafiğini çekmemiş olurum. Benzin almıştım zaten, benzinim yeter diye umuyorum. Hava şu an gayet güzel. Umarım hafta sonu da böyle olur ama hava durumuna göre yağışlı gözüküyor. Şu an gerçekten Ekim ayına göre iyi bir hava. yirmi derecenin üstünde. Tam böyle motorla gezilecek tatlı bir hava var şu an. Tabii malum hafta içi işlerden dolayı vakit olmuyor. Hafta sonuna daha rahat ayırabiliyorum vaktimi ama işte o zaman da hava durumu kötü oldu mu hüsran. Yapacak bir şey yok. Zaten kış geldi. Ee, havalar biraz daha bozunca motoru evin içine koyma düşüncem var. Orada işte ufak tefek eksiklerini kafama göre yaparım diyorum yavaş yavaş. Bana da uğraş olur. Vakit geçiririm. Sizlerle beraber bunu paylaşarak yapmaya çalışırım elimden geldiğince.
Ya şu an gerçekten çok keyif alıyorum ya. Gerçekten biraz rüzgar var ama umarım ses size güzel geliyordur. Evet, rüzgar burada biraz daha hissettiriyor kendini. Açık alan olduğu için. Ya motoru bilmeyenler için yine şöyle bir üstünkörü anlatayım size. Motorumuz Honda Shadow iki bin bir model. V T altı yüz diye geçiyor. Ama beş yüz seksen üç C C normalde katalogda. İşte otuz dört otuz beş beygire yakın bir beygir gücü var. Bir, e, kırk sekiz miydi? kırk dokuzda Newton metre torku var. beş vitesli model benimki. Amerikan değil. Normal Japon modeli. Kilometresi gördüğünüz gibi doksan yedi binde. Bir motor için çok fazla bir kilometre bu. Farkındayım. Yani bunu hepimiz biliyoruz zaten. Ama ne yapalım yani? Gidip de yirmi otuz bindeki kilometresi olan motorlara şu an o paraları vermek gerçekten benim canımı sıkıyor. Ya bu motora da baktığınız zaman belli bir miktar para verdim ama ya en azından ben bunu alıp hani kendi zevkime göre istediğim gibi custom yapacağım. Yani en kötü ihtimalle motorumda arıza çıksa bile bir motor yaparım. Ya da giderim yani, ne yapayım ya. Gidip de Çin malına yetmiş seksen bin lira para vermek gerçekten bana mantıklı gelmiyor. Tabi alan arkadaşlara da saygım var yani. Sonuçta modelli yeni motorlar vesaire. Ama ben bundan önceki motorum da gayet eskiydi. yetmiş yedi model.
Evet. Aşina olduğum bir motor bu. Komşumdan bildiğim bir motordu o da. Daha önceden B M W. Ya arkadaşlar satılmayacak mal yok ya. Yani alıp bakımını yaparsan, güzel adam edersen o araca, motora ne olursa olsun binersin de satarsın da yani. Bu iş böyle. Ya ben şu ana kadar memnunum. Ufak tefek eksikler illa var. Ama yapılmayacak şeyler değil yani. Allah'a şükür gidiyor. Şanzımanında bir sorun yok. İşte ne bileyim, şasisinde bir sorun yok. Ya şu an benim işimi görüyor yani. Ben şu an keyfimi de alıyorum. Ya bundan ötesi daha ne olsun yani. Gönül isterdi bir Sportster vesaire alalım ama gerçekten önümüzdeki ay alayım. Biraz daha bekleyeyim öyle alayım. İşte düşer mi kalkar mı derken yani düştüğünü daha görmedik Allah'a şükür. Aksine her geçen gün üstüne koyuyor yani. O yüzden ben bu motoru bildiğim halde yani bu piyasalarda olmayacağını, olmadığını, çünkü önceki piyasalarda hepimiz biliyoruz yani bu malları. Aldım yani artık yapacak bir şey yok. Ya ben bu motoru aldığım fiyata almasaydım emin olun bir ay sonra, iki ay sonra, üç ay sonra en az bir on beş yirmi bin daha üstüne alacaktım yani. E çünkü sektör bu şekilde. Burada da iyi rüzgar varmış ha. Ya ekipmanlar sağ olsun benim işimi görüyor. Ya ben korumalıklarından ziyade daha çok rüzgarı ve işte yağmuru, suyu vesaire onları kessin diye giyiyorum ekipmanları. Sizlere de tavsiye ediyorum yani ekipmansız motor kullanmayın asla. Ekipman her zaman hayat kurtarır. Çin'den birkaç parça bir şey söyledim AliExpress'ten. Onların gelmesini bekliyorum. Onlar geldikçe olmadı hepsini toplu bir şekilde motoru eve soktuğumda yaparım.
İşte ayna söyledim. Ee, şu o selenin altındaki yan kapaklara V L X yazısı söyledim, sticker tarzında. Üç boyutlu. Ondan sonra bir tane çanta söyleyeceğim yine sol tarafa. Küçük bir şey. Yani aklıma gelen ufak tefek şeyleri almaya çalışıyorum işte. Motoru yavaş yavaş daha da güzelleştireceğim yani. Ön lastiği değiştireceğim. Onu aslında ilk fırsatta yapmam lazım ama bakalım. Onun da parçasını bekliyorum. Yani şu an e, riskli bir şekilde biniyorum aslında. Arka frenim zayıf ve ön lastiğim de kötü yani. Bitik. En azından ön lastiği değiştirmiş olsaydım daha iyi olurdu benim için. Motorun yağ bakımını, antifriz bakımını da bu dediğim bütün ufak tefek şeyleri yaptıktan sonra artık yeni sezona çıkartırken yapmayı düşünüyorum. Motorun ağırlığı da fena değil yani. E, iki yüz kilo. O yüzden dengeli bir yapısı var yani. Hem yormuyor hem de gayet dengeli olduğu için, ağırlık merkezi aşağıda olduğu için kullanımı rahat yani. Öyle hani vay efendim bu motor işte büyük altı yüzlük, işte bunu düşürürüz yatırırız gibi bir algıya kapılmayın. Yani C C'yi yükseltip binmek isteyen arkadaşlar için söylüyorum. Yani şöyle birkaç defa sürdüğünüzde gayet alışabileceğiniz bir şekilde yani.
Niyetim normalde V T yedi yüz elli almaktı. Yani V T yedi yüz elli ve e, Dragstar altı yüz arasında gidiyordum. Sonra Dragstar altı yüzü eledim. V N sekiz yüz bakmaya başladım. Bir tane çok güzel V N sekiz yüz bulmuştum uygun fiyata. Ee, sadece ufak bir eksiği vardı. Ona taş çatlasın iki üç bin liraya çözülebilecek bir şeydi. Sahibi o şekilde söyledi. Ama yetişemedim. <laughs> Benden önce bir arkadaş gidip o V N sekiz yüzü almış. Hayırlı olsun. Tekerine taş değmesin yani. Gözümüz yok. Ama güzel motordu. Onu almak istiyordum. Hatta o da aynı böyle mavi ve siyah karışıktı yani rengi. Eskişehir'deydi motor. Onu alsaydım ona da güzel hayaller kurmuştum işte. İşte gidon alırım, custom yaparım. Bobber'a çevirmeyi düşünüyordum onu. Ama nasip kısmet bu işler tabii ki. V N sekiz yüz gidince tekrardan malum sitedeki en ucuz V T yedi yüz ellilere bakmaya başladım. Tabii o ara hesaplı olmayan masraflarım oldu. Ondan sonra da ulan dedik bu sene de motor alamayacağız. Yalan oldu. Derken ondan sonra V T altı yüzlere dedim bir bakayım, araştırayım. Baktım yani beni tatmin edebilecek düzeyde V T'nin yüksek C C, egzoz sesi güzel. Yani chopper ve custom'a uygun bir motor gerçekten. Yabancı ülkelerde araştırdığımızda göreceksiniz. Çok güzel custom yapılabilecek bir motor. Biraz daha e, Shadow yedi yüz elliye göre ve V N sekiz yüze göre biraz daha e, kompakt, küçük bir motor. Kompakt olması da aslında bir avantaj. Özellikle şehir içi trafiğinde çok e, rahatlık sağlıyor. Daha önceden Dragstar kullanmıştım. Ya bildiğin e, kamyon gibi uzun. V T yedi yüz elliler de aynı şekil. Kullanmadım ama yakından görüp tecrübe etmişliğim var yani. Zorlanıyor da onun sonra arkadaşlar. Şehir içinde özellikle. Çünkü geniş ve uzun bir makine. Bu biraz daha kompakt. E tabii ki bir iki yüz elli C C işte e, Çin grubuna göre daha kalıplı, heybetli yani. Küçük dediğime bakmayın. Ama V N sekiz yüzden işte V T yedi yüz elliden biraz daha küçük yani. Ve biraz daha kıvrak geliyor bana, bilmiyorum. Şehir içi için özellikle.
O yüzden V T yedi yüz elli almaya karar verdim. İşte birkaç tane beğendiğim oldu. Sonra dedim işte Yamaha'da beş otuz beşlere bakayım. Biraz araştırdım. Aşırı yüksek fiyat çekmişler arkadaşlar. Yani tamam, herkesin malı kendine göre değerlidir, eyvallah. Yani ben on beş bin liraya almadığım Yamaha beş otuz beşi, hadi dört sene öncesinden bahsediyorum. Yani çok eski olabilir ama yani şu an bakıyorsun ilanlara yüz binden aşağıda yok. Ya bence ederinde bir motor değil yani. Ve Honda yani her zaman bende bir adım daha önde oldu. Kendi şahsi aracım da Honda. Yani hem parçası olsun, hem mekanik olarak işte sağlamlığı olsun, işte kronik arıza olasılığı vesaire olsun. Bence Yamaha'dan bir tık daha üstte. Yamaha kötü diye demiyorum. Yamaha da çok güzel bir marka. Sonuçta da Japon. Ama benim gözümde Honda daha önde geliyor. Resmen rüzgar kesildi ya. Bilmiyorum. Fark ettiniz mi? Hiç sola bakma yok. Öküz. Hayır zaten <laughs> frenlerim zayıf. E direkt ortadan yan koltuğa tuturduk seni yani, ne olurdu. Burada da ehliyet kursu veren şirketler var. Yeni ehliyet alacaklar burada deneme sürüşleri vesaire yapıyorlar. Aha da Natavega'ya geldik. Mamak ilçesinin gözdesi Natavega Outlet. İyi durduk vallahi. Ben duramam diye düşünüyordum ama.
Aslında Natavega'ya girse miydim ya? Doğru, bir Natavega'ya gireyim ben. Şu alacağım parçayı oradan halledeyim. Videoyu da burada sonlandıralım. Evet arkadaşlar, durumlar böyle işte, gördüğünüz gibi. Alacağım birkaç bir şey var, bari hazır yakındayken bunları da halledeyim. Evet, YouTuber'ların söylediği klasik şeyleri söyleyelim. Adet yerini bulsun. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Yakın zamanda tekrardan video atacağım. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. Tekerinize taş değmesin. Allah'a emanet olun.